Adana'daki dolandırıcılık soruşturmasında 13 şüpheli için gözaltı kararı verildi. Mersin merkezli iki ilde de nitelikli dolandırıcılık yaptıkları iddia edilen 13 şüpheliye yönelik operasyon düzenlendi. Adana İl Emniyet Müdürlüğü bazı şüphelilerin dolandırıcılık yaptıkları ihbarı üzerine sabah saatlerinde operasyon başlattı. Piyasa değeri 4 milyon 500 bin lira olan sahte altın ele geçirilmesine ilişkin 10, bazı kişilere engelli raporu çıkartma vaadinde bulunduğu ileri sürülen 2 ve kendisine Milli İstihbarat Teşkilatı mensubu olarak tanıtıp dolandırıcılık yaptığı iddia edilen bir kişi hakkında gözaltı kararı verildi. Eş zamanlı düzenlenen baskınlarda 13 şüpheliden bazıları yakalanarak gözaltına alındı. Mersin ve Diyarbakır'da da tefecilik ve nitelikli dolandırıcılık yapanlara şafak operasyonu düzenlendi. Çalışmalarda kimliği tespit edilen 13 zanlının adreslerine eş zamanlı baskınlar yapıldı. Özel harekat polislerinin de destek verdiği operasyonda bazı adreslere koçbaşı kullanılarak girildi.